Sunucuda liderim, adım da yıkım. Maviyle doğdum, zaferle biter her akın. Rakip beni görünce kan kusar, çünkü ben gelince sunucu donar. Bu oyun değil, bu benim meydanım. Metin ikide her satırda var adım. Yeniçeri ruhum, zihinsel savaşım. Mavi bayrak sonsuz, ben burada kralım.
Herkese esenlikler, asil Türk milletinin güzel insanları. Karabüyü bölüm ikiye hoş geldiniz arkadaşlar. Abi Karabüyü gerçekten çok güzel bir hesap. Gerçekten çok seviyorum. Bu hesabı kusursuz yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu hesap kusursuz olursa gerçekten çok can yakar. Ama tabii ki biyoloğu bitirmesi lazım arkadaşlar. Hadi sizi tutmayın, videoya geçelim. Abi ateş hayaleti Karabüyü ya, Karabüyü'yü gerçekten çok seviyorum ben arkadaşlar. Yani Yeniçeri'ye yapacağım yatırımı Karabüyü'ye yapsaydım gerçekten çok can sıkan bir çar olurdu. Ama işte bir zihinsel hastalığı da var. O ruh vuruşunun etkisinden kaçamıyoruz ya. Baksana abi, heybetli bir çar yani Karabüyü. Gerçekten saygı duyduğum bir çar. Gel kardeşim, bir takla da sana atalım. Derken atamadan. Arkadaşlar bedensel bir kardeşimle V S deneyeceğim tekrardan. Bakalım. Hop on iki K, beş K, beş K ve eline sağlık kardeşim. Reis tekrar denemek istedi. Çift ele geçti. Reis kara büyü, kılıç, çift el, bıçak mıçak dinlemiyor vallahi. Abi şuna bak, sürekli skill doluyor arkadaş. Kardeşim eline sağlık. Bakalım. Kiyanetli bir kardeşimiz. Reis V S'yi kabul ediyorum, V S yapmıyor. Tamam kral. Açmıyor yani reis, sıkıntı yok.
Kardeşim hazırlandı. Bakalım. Evet başladı. sekiz K ateş hayaleti arkadaşlar. dokuz K. dokuz K. dokuz K. Abi Karabüyü farklı ya. Kardeşim eline sağlık. Bir ninja kardeşimizle V S deniyoruz burada arkadaşlar. üç K üç K vuruyor. Şu skill'leri bir an önce P yapmamız lazım arkadaşlar. E tabi biyolog da yok bu çarda. Onun etkisi de çok. Keselim kardeşim. Evet. Bir keskinlik kardeşimle V S deneyeceğim. Arkadaşlar potsuz bir şekilde başladık V S'ye. Hop. Çözme geldiği için direkt yakmadım arkadaşlar. Oo kardeşim eritti bizi. Çok güzel vuruyor bu arada. Son anda. Son anda. Eline sağlık. Evet potsuz bir V S'den devam arkadaşlar. Şöyle bir taklayı yapıştırırsak altı buçuk K az vuruyoruz. Kardeşim sağlam bu arada. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Karabüyü hem hasar yemiyor hem de canı çok oldu mu arkadaşlar? Kardeşim eline sağlık. Böyle sıkıntı yaratıyor. Şöyle potumuzu da açtık. Şu kardeşimize de V S gönderelim. Şu kırmızı bayrağa gidelim mi? E ona gidenler var zaten. Bir bakalım şöyle. O bir serbest vakası. Bir dakika. otuz dört K. Abi ateş hayaleti bizim yerimize V S atıyor arkadaşlar. Şöyle bir selam verelim sarı kardeşlerimize. E, biz geldi. Buranın havası değişti bak, herkes gitti. Abi çok sinir bozucu bir şey var ya bu ateş hayaleti böyle. Kırmızı kardeşlerim baskına gelmişler. Hoş gelmişler. Sefa getirmişler.
Şaman kardeşim yatırabileceğiz mi arkadaşlar? E tabii şu yaşamın pot gibi satıldığı zamanlarda biraz zor. Böyle durumlarda. Çünkü baskına gelenler arkadaşlar yarım envanter en kötü yaşamla geliyorlar. Bir de bu kaykay iyi olmadı ya. Kimse yerinde durmuyor arkadaşlar. Evet, bedensel şampiyon bir kardeşimizle V S atıyoruz arkadaşlar. on K ateş hayaleti. on K. Şaman bir kardeşimizle V S deneyeceğiz arkadaşlar. Bekliyoruz. Kardeşim başladı. Karanlık korumamızı açalım. Ateş hayaletimizi de yakalım abi. on bir K ateş hayaleti. on K. Reis iki K vurdu. on K. Hayda. Arkadaşlar gene bir bedensel kardeşimle V S deneyeceğiz bakalım. Bir takla yirmi altı K kardeşim selamlar. Şu serbest vakasının üstüne doğru gidelim abi. Yeniçeri meydanda yok diye serbestler açılmış. Evet arkadaşlar, şampiyon bedensel bir kardeşimle potsuz bir şekilde V S deneyeceğiz arkadaşlar. Abi düz dört K mı vuruyorum? Bak skill az yiyor ama düz dört K vuruyorum. Ya bu düz işini hiç sevmiyorum ya. Ama mecbur bırakıyorlar seni. Baksana adam skill yemiyor bak, ateş aleti vuramıyor adama. Ama düz dört beş K vurdum. Eline sağlık kardeşim. Şöyle köyde temizinden bir parmağımızı yapalım arkadaşlar. Deneyeceğiz mi? Deneyelim bakalım. O reis topacı filan bastı. Şimdi arkadaşlar benim artık kara büyü biraz şova kaçmaya başladı. Kara şey karanlık korumayı falan yakalım ya. Şu artist artist takılmanın da anlamı yok. Kardeşim selam olsun sana da. O kırmızı bayrak kardeşim gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gitmiş.
Arkadaşlar karanlık koruma, ateş hayaleti, bunlar size gerçekten bir heybet veriyor biliyor musunuz? Yani istemsiz bir şekilde Karabüyü Sura oynarken e, kendinizi bu güce kaptırıyorsunuz. Bak mat setlisin, girdiğin triplere bak. Yani çarın kendisi sana bir özgüven veriyor arkadaşlar, istemsiz bir şekilde. Bir bedensel kardeşimle daha V S başlıyorum. Kardeşimle potsuz V S deniyoruz arkadaşlar. Hop beş K. Abi bir sekiz yüz nedir ya? Master yok. Master skill'ler harbi üzüyor bizi. Şu çarın bir de biyoloğunu bitirsek arkadaşlar ama çok uzun zaman sürüyor. Kardeşim eline sağlık. Şaman kardeşimizle daha V S deniyorum arkadaşlar. Güzel hasar vurduk. Yakındır arkadaşlar. Kardeşime de selam olsun, eline sağlık. Evet arkadaşlar, Ninja kardeşimin başlamasını bekliyorum. Ninja kardeşim başlamayı reddetti. Ateş hayaleti gelince. Şu Ninja kardeşimiz de V S atmış derken ne oldu abi be? Reis çabuk eridi. Süzüle süzüle gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Ninja kardeşim sanırım bir kez daha denemek istedi ama çok hasar vuruyoruz ya. Kırmızıdan Karabüyü kardeşim gelmiş. Şöyle büyü şebnemini de bastık ki kardeşim bize fazla vurmasın. Bu kardeşim hasarı aslında iyi. Ama ha, skill yemiyor. Beceri savunması büyük bir ihtimal doksanlarda filan arkadaşlar. Ama tuhaf bir şekilde bak adam şampiyon kaç level görüyorsunuz arkadaşlar ama kesemiyor. Ya Karabüyü gerçekten heybetli bir çar arkadaşlar. Tamam bak biz de onu kesemiyoruz eyvallah ama yani mat setli bir çar da ne bileyim.
Ya gerçekten heybetli bir çarmış bu Karabüyü. Zaten oynayasım vardı arkadaşlar ama mat set de gerçekten belli bir yere kadar arkadaşlar yani. Bir de beceri savunmasını yüzleyen bir kişiyi kusursuz panel de olsanız kesemezsiniz yani. Biz keyfini alalım diye oynadık, gayet de güzel. Tamam, sıkıldım artık reis ya. Gözünü seveyim, sal bizi. Keskinlik reis. Kesebileceğiz mi? Aslında keseriz. Keseriz de. Abi skill'lerin P olması lazım. Daha fazla yaşam harcatmamız lazım arkadaşlar. Böyle zor. Reis öyle milleti kesiyor. Kamuflaja basıp gidiyor. Olmaz kardeşim, olmaz. Bir serbest vakasıyla karşılaştık. Hemen etkisiz hale getirelim. Evet arkadaşlar. Şaman bir kardeşimizle V S deniyoruz. sekiz K ateş aleti. on iki K. beş K. Vallahi beş K beş K keseceğiz kardeşimizi. Kardeşim eline sağlık. Selamlar olsun sana. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Karabüyü hakkındaki görüşleriniz neler? Arkadaşlar bunu kusursuz panel yapsak efsane olur. Gerçekten efsane olur. Karabüyü gerçekten heybetli, güçlü bir karakter. Karabüyü oynamak da keyifli. Ama bizde zihinsel hastalığı var arkadaşlar. Bundan kurtulamayız. Zihinseli seviyoruz. Ama köşede de bir Karabüyü hesabımızın olması güzel olur. Arada eğlenmek için gireriz.